Aşağıdaki dizelerin hangisinde soyut bir ad kullanılmamıştır? A seçeneğinde kederleri sözcüğünü görürüz. 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımızdan soyut bir addır. B seçeneğinde seni korkutacak geçtiğin yollar, arkandan gelecek hep ayak sesim sözcüklerinden herhangi biri soyut bir isim değildir. Hepsini biz 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabiliriz. Doğru cevabımız geldi ancak diğer seçeneklere bakalım. C seçeneğinde yine hasret sözcüğü, D seçeneğinde ise barış sözcüğü, E seçeneğinde ise hayallerim sözcüğünü 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımızdan doğru cevabımız B seçeneği olacak. Biçimce tekil, anlamca çoğul olarak kullanılan adlara topluluk adı denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı kullanılmamıştır? A seçeneğinde gittiğimiz yerde birkaç sürü ve her sürünün başında çoban köpeği vardı cümlesinde sürü sözcüğü biçimce tekildir. Ancak anlamına baktığımızda çoğuldur. Bu nedenle eleriz. B seçeneğinde takımımız üst üste 3. galibiyetini aldı cümlesinde yine takımımız sözcüğü biçimce tekil olmasına rağmen anlamca çoğuldur. C seçeneğinde tatilde okul boyanacağı için sıralar bodrum kata indirilmiş cümlesinde okul sözcüğünü öğrenciler olarak kullanmadığından, bina olarak kullandığından buna topluluk adı diyemeyiz. O nedenle aslında doğru cevabımız geldi ama diğerlerine bakalım. Meclis yeni yasama dönemi için yarın mesaiye başlıyor cümlesinde meclisteki insanlardan bahsetmiş burada. O nedenle biçimce tekil ancak anlamca çoğuldur. E'de dağcıları kurtarabilmek için iki ekip gönderilmiş cümlesinde ise ekip sözcüğü yine biçimce tekil olmasına rağmen anlamca çoğul olduğundan topluluk adıdır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme adı kullanılmamıştır? A seçeneğinde babasının omzundaki çocuk minicik elleriyle bayrağı sallıyordu cümlesinde minicik sözcüğü cık cık küçültme ekini almış. Ancak buradakine küçültme adı diyemeyiz. Çünkü ardından elleriyle sözcüğü gelmiş. Nasıl el diye sorsak minicik cevabını alacağımızdan buradaki küçültme ekini almış sözcüğümüz sıfat olur. Çünkü bir ismi nitelemiş oldu. O nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir ancak diğerlerine bakalım. B'de kitapçıklarının, C'de kutucukları, D'de derecik ve E'de kediciği sözcükleri ardından herhangi bir isim almamış ve bir kavramı karşılayacak sözcüklerin sonuna gelmiş. Herhangi bir ismi niteleyecek bir sözcüğün sonuna gelmemiş. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde den, dan, ten, tan eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Den, dan, ten, tan ekini biz öncelikle ayrılma haliyle birlikte görürüz. Yani çekim eki olarak gelir isimlere ve de isim soylu sözcüklere. Bir de yapım eki olarak görebiliriz mesela. Yapım eki olarak gördüğümüzde ise anlamını değiştirecek şekilde gelir. Bugün anlattıklarınızdan hiçbir şey anlamadım cümlesinde anlattıklarınızdan şeklinde sözcüğümüzde görüyoruz. Anlatmak fiilinden sonra dık dik şeklinde gelen bir fiilden isim yapım ekimiz mevcut. Bundan sonra artık sözcük isimleştiği için isim soylu olduğundan larler çokluk ekini, onun peşi sıra iyelik ekini ve ayrılma hali ekini elbette alabilir ve anlamını değiştirmeyecek şekilde gelmiştir. Ayrıca ayrılma hali göreviyle geldiğinde neyden, kimden, nereden, hangisinden gibi sorulara cevap verir. Neyden hiçbir şey anlamadım, anlattıklarınızdan şeklinde. Bu nedenle burada ayrılma hali göreviyle yani çekim eki olarak gelmiştir diyebiliriz. Havuz keyfi yapan çocuklar sudan çıkmıyordu cümlesinde ise nereden çıkmıyordu sorusuna cevap verebilir mesela sudan şeklinde. Ayrıca bir isme de gelmiş ve anlamını değiştirmemiştir. O nedenle burada da yine ayrılma hali göreviyle yani çekim eki olarak kullanılmış. C'de son zamanlarda yaşadıklarımız sıradan olaylar değildi cümlesinde görüyoruz yine. Ancak burada anlamını değiştirmiş bir isme gelmiş olmasına rağmen. Artık sıra sözcüğüyle yeni bir sözcük türetmişiz dendan ekini getirerek. Günlük olaylar, basit olaylar, her gün karşılaşılan anlamında kullanılan bir sözcük olmuş. O nedenle burada yapım eki göreviyle kullanılmıştır. Doğru cevabımız geldi ama diğerlerine de bakalım. Duru yediği cipsten bir tane bile bırakmamıştı bana cümlesinde neyden bırakmamıştı desem cipsten cevabını alırım. Ayrıca yine isim soylu bir sözcüğe gelmiş ve anlamını değiştirmemiş. Yine ayrılma hali göreviyle kullanılmış çekim eki olarak. Toplanma alanına herkesten önce biz gitmiştik cümlesinde ise kimden önce diye sorsam mesela herkesten cevabını alırım. Ayrıca yine bu defa isim soylu bir sözcüğe gelmiş ve anlamını değiştirmemiş. Yine ayrılma hali göreviyle kullanılmış ve çekim ekidir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Dendan eki aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Öğrencilerden bir kısmı dünkü deneme sınavına girmemiş cümlesinde öğrencilerin bir kısmı şeklinde kullanabilirim ben bunu. Ve bu haliyle aslında bir isim tamlaması oluşturur. Dendan eki ın in tamlayan ekinin yerini tutacak şekilde kullanılmış. O zaman ben şıklarda dendan ekini gördüğümde yerine ın in getirebiliyorsam aynı işlevle kullanılmıştır diyebilirim. Senin bu işi bir yola koymaya çalıştığından bahsetti bize cümlesinde çalıştığının bahsetti şeklinde kullanamam. O nedenle doğru cevabım değil.
Eserin dili açık ve yalın olduğundan eser herkese hitap ediyordu cümlesinde olduğunun eser, olduğunun eser şeklinde kullanamam. Yine doğru cevabım değil. Genç öğretmen mesainin son saatinde yorgunluktan bayılmak üzereydi cümlesinde yorgunluğun bayılmak üzereydi şeklinde yine kullanamıyorum. Herkes onun uzaktan sert ve sinirli biri olduğunu zannediyordu cümlesinde uzağın sert ve sinirli biri olduğu şeklinde yine kullanamıyorum. E seçeneğinde öğrencilere kitap dağıtılırken kitaplardan bazılarının eksik olduğu tespit edildi cümlesinde ise kitapların bazılarının şeklinde kullanabilirim. O nedenle burada yine tamlayan ekinin yerini tutacak şekilde kullanıldığından doğru cevabım E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş bir ad kullanılmıştır? A seçeneğinde çatladı sözcüğüne bakalım. Sözcüğümüzün kökü çattır ve evet yansımadan türemiştir. Doğadaki seslerin taklidi yoluyla oluşmuştur. İsim köktür. Çattan çatlamak derken isimden fiil yapım ekini alarak artık sözcüğümüz fiil haline gelir. Evet, yansıma bir sözcükten türemiştir ancak isim olmadığından, fiil olduğundan eleriz. B'de dallarda ötüşen kuşların sesi beni dinlendiriyordu cümlesinde yansıma bir kökümüz, yansıma bir sözcüğümüz mevcut değil. Ötüşen ne peki? Ötüşen sözcüğünü yansıma alamıyoruz. Çünkü doğadaki seslerin taklidi yoluyla oluşmaz. Kuşlar mesela öterken cik cik diye ses çıkartır, öt öt diye ses çıkartmadığından yansıma bir sözcük değildir. O nedenle eleriz. C'de gürledi sözcüğüne bakalım. Sözcüğümüzün kökü gürdür ve evet yansıma bir köktür, isim köktür. Ardından gelen lela eki ise çatladı sözcüğünde olduğu gibi isimden fiil yapım ekidir. Yani evet yine yansımadan türemiş bir sözcüktür ancak fiildir, isim değildir. D'de ise fısıldadı sözcüğüne bakalım. Fıstır aslında sözcüğümüzün kökü ve fıstan fısıldamak şeklinde yine bir fiil türetiriz. Çünkü fısıldamak diye bu mekmak ekini getirebiliyoruz. Yine yansımadan türemiş bir sözcük ancak fiil olduğundan eleriz. E'de ise tıkırtılara sözcüğüne bakalım. Tıkırdır aslında sözcüğümüz. Tıktan da türemiştir. Tıkırdan tıkırtı yaparken bu defa isimden isim yapım ekini alır. Çünkü ben tıkırtımak diye kullanamam bunu. Yine tık sözcüğü de yansıma bir kök olduğundan burada artık yansımadan türemiş bir isim bulduğumuza göre doğru cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir kullanım vardır? Lerler eki tamlayanı düşmüş isim tamlamalarında tamlanana gelir ve tamlayanın çoğul olduğunu belirtir.
Öncelikle tamlayanı düşmüş isim tamlaması neydi bir ona bakalım. İsim tamlamalarında ilk sözcüğümüz tamlayandı, ikinci sözcüğümüz ise tamlanandı. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması karşımıza mesela kalem sözcüğüyle yapalım. Kalemim şeklinde gelebilir. Buna aslında benim kalemim deriz ve tamlayan yazılmadığından, tamlayanı düşmüş olduğundan sadece kalemim şekliyle görürüz biz bunu. Larler ekiyle yaptığımızdaysa onların kalemleri şeklinde vermeyiz de sadece kalemleri diye yaparız ve burada onların sözcüğünün aslında tamlayanının düşmüş olduğunu görürüz. Aynı zamanda tamlayanın da çoğul olduğunu bize vermiş olur. Bakalım, eski eşyaların saklandığı bir odaydı burası cümlesinde onların eşyalarının şeklinde kullanamam. O zaman bir ın in ekine daha ihtiyacım vardır çünkü. Bu nedenle aradığım cevap bu değil. Kitaplığımdaki kitapları görünce adeta hayran kalmıştı cümlesinde. Yine onların kitaplarını şeklinde gelmeliydi aslında. O nedenle yine aradığım böyle bir larler eki almış sözcük değil. Onun kalemleri için ayırdığı özel bir çekmecesi vardı cümlesinde onun kalemleri şeklinde kullandığımızda bir tamlayanın düşmüş isim tamlaması yaparız. Ancak bu da bize tamlayanın çoğul değil tekil olduğunu verir. Yine aradığımız cevap bu değil. İki kardeş babalarını okulun kapısının önünde bekliyordu cümlesinde ise onların babalarını şeklinde getirebilirim. Hem larler ekini almış bir tamlayanın düşmüş isim tamlaması mevcut. Aynı zamanda tamlanana bu larler ekimde gelmiş. Aynı zamanda tamlayan da yine çoğul. Bu nedenle aradığım cevap geldi ancak diğerlerine de bakalım. Öğrenciler gruplara ayrılarak etkinlikler düzenledi cümlesinde onların öğrenciler ya da onların etkinlikler şeklinde kullanamadığımdan yine doğru cevabım değil. Aradığım seçenek D seçeneği olacak. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi somut bir ad değildir? Somut adları nasıl belirliyorduk? 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılanabilen isimlerdi bunlar. Umutsuzluk dersek 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamayız. Ancak yüreğin, koğuşlar, parmaklıklar, ranzalarda sözcükleri 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılanabilir ve her biri isim olduğundan doğru cevabımız A seçeneği olacak, soyut bir sözcük olması nedeniyle. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çoğul ad demiş bize, saçaklarında derken, zambaklara derken, insanlar derken çoğul isimlerimiz mevcut.
Tekil ad dersek peki resmini diyebiliriz. Aynı zamanda akşam, kapı yine çokluk ekini almadığından tekil isimdir. Tür adı dersek yine resim sözcüğünü verebiliriz ya da yüz sözcüğünü verebiliriz. Bu da mevcuttur. Soyut isim dersek baktığımız zaman 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılanamayan bir sözcüğümüz mevcut değil. Ancak özel ad görebiliyoruz. Cumhuriyet Bahçesi ya da Emperyal Oteli derken bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yeşil sözcüğü ad görevinde kullanılmıştır? A seçeneğinde yeşil yaprak şeklinde görüyoruz. Yaprak bir isimdir ve yeşil sözcüğü yaprak ismini niteleyecek görevde kullanılmış. Nasıl yaprak diye sorsam yeşil cevabını alacağım. O nedenle buradaki sıfattır. Aradığımız cevap değil. B seçeneğinde yeşili duydu mu uyurdu rüyasında dizelerinde burada o rengin adı olacak şekilde kullanılmış. O nedenle aradığımız cevap B seçeneği olacak. Ancak diğerlerine de bakalım. Yeşil kasırgalar derken yine kasırga bir isimdir ve nasıl kasırga diye sorsam yeşil cevabını alacağından, kasırga ismini niteleyecek şekilde kullanıldığından yine buradaki yeşil sözcüğü sıfatımdır. Aynı zamanda yeşil bakmaksa dediğimizde buradaki bakmak fiilimsimizdir ve nasıl bakmak diye sorsam yeşil cevabını alacağımdan bir fiilimsiyi belirtecek şekilde kullanıldığından buradaki yeşil sözcüğü de bir zarftır. D seçeneğinde yeşil göz şeklinde kullanılmış. Göz yine bir isimdir ve nasıl göz diye sorsam yeşil cevabını alacağım. Göz ismini niteleyecek şekilde kullanıldığından yine sıfatımızdır buradaki. Kimdir geçen yeşil korudan dizesinde ise koru yine bir isimdir ve nasıl koru diye sorsam yeşil cevabını alacağım. Yine sıfatımı buldum. Koru ismini niteleyecek şekilde kullanıldı. O nedenle doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük hem çoğul ad hem topluluk adı özelliği taşır? Çoğul addır aslında hepsi çünkü her biri larler ekini almıştır. Çokluk eklerimizi almış. Demek ki bundan öncesine bakmamız gerekir. Topluluk adı olması için de sözcüğümüzün larler eki almadan birden fazla durumu, kişiyi, olayı temsil etmesi gerekir. Yani zaten çokluk eki almamış halinin çoğul anlam taşıması gerekir. Kitap sözcüğü tekil bir anlam taşıdığından eleriz. Ancak kafile sözcüğüne bakarsak burada çoğul eki almadan önce de zaten birden fazla kişiden oluştuğunu anlatmaya çalışır bize. O nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir ancak diğerlerine bakalım. Renk, sıra ve koli sözcükleri larler ekini almadığı haliyle tekil birer isim olduğundan eleriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.
DDA eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır? DDA ekini biz bulunma hal eki olarak görebiliriz. Çekim ekidir ve sözcüğün anlamını değiştirmez. Aynı zamanda yapım eki olarak da görebiliriz. Ancak elbette burada sözcüğün anlamını değiştirecektir. A seçeneğinde edebiyatımızda sözcüğünde görüyoruz DDA ekini. Burada sözcüğün anlamını değiştirmediğinden çekim eki olarak karşımıza gelmiştir. Bulunma hal eki olarak. B seçeneğinde eserinde sözcüğünde yine anlamını değiştirmediğinden çekim ekidir. Bulunma hal eki olarak gelir. C seçeneğinde şiirinde sözcüğünde yine DDA eki anlamını değiştirmemiş, bulunma hal eki olarak gelir, çekim ekidir. D seçeneğinde ise gözde sözcüğünde farklı bir anlamda kullanılmıştır. Göz sözcüğü elbette görmeye yarayan organımız, ancak gözde dediğimizde artık en beğenilen, en sevilen anlamı kazanır. Bu nedenle anlamını değiştirdiğinden artık yapım eki olarak kullanılmıştır. Doğru cevabımız geldi. Ancak E seçeneğine de bakalım. Burada da içinde sözcüğünde görüyoruz. Yine anlamını değiştirmediğinden çekim eki ve bulunma hali eki olarak gelmiş. Doğru cevabımız kesinlikle D seçeneği deriz.